Tırtıl karavan yollarda, dünya önümde, evim arkamda. Geziyorum yollarda.
Yoldayız, gidiyoruz.
Şu an Bolu'dan çıktık. Saat bire on var.
Benim adım Tırtıl Karavan,
Otoyola girdik. Otoyoldayız.
Efendim baba?
gezerim her an her an, yollar benim mekan.
Karavanımızı bağladık arkaya. Gördüğünüz gibi otobanda trafik akıyor.
Ha, siz ne yapıyorsunuz?
Limitlerimiz yetmiş, seksen, doksan.
Hayal kuranlar bilir, tırtıllar kelebek olurmuş, uçmak için bekler.
doksanı geçmiyor. Yeniyiz. Bir tehlike oluşturur. Eksi aynalarımızı taktık. Hem aracın arka tekerleklerini hem karavanın arka tekerleklerini görebiliyorum.
Gün gelir kanat çırpar, yıldızlar altında uyurum.
Bu çok önemli sollama yaparken falan. Sağdan sağdan gidiyorum otopark gibi.
Rüzgar kulağımda fısıldar, yollar bana sırlarını sunar. Bir tırtılın hikayesi bu, yollarla arkadaşlık kurdum, her adımda büyüdü. Hayal kuranlar.
Evet dostlar, sonunda geldik. Yemeğimizi yedik. Çağlayan Köyü'nün içinden geçtik Bursa. Bursa Karavan Park'a geldik. Şuradan giriyoruz. Ee, şuradan indik. Yeri biraz zor. Ama güzel. Arkadan su giderimiz var. Bağladık. Gri su için yer yapmışlar. Şuradan gidiyor. Gideri var. Gördüğünüz gibi. Arabayı buraya çektik. Ondan sonra suyumuz burada. Elektrik şurada. Masamızda kurduk. Yemeğimizi falan yedik. Kendimize geldik. Günlük altı yüz liraymış. Daha bir sürü de boş yer var bu arada. Burası boş mesela. İleride de boş yerler var. Sabah güneşi alan. Şey, akşam güneşi pardon. Bizim olduğumuz yerde biraz sabah ve öğlen güneşi alıyor.
İster misin dışarıya?
Cırcır böceklerinin arasında her şey gayet güzel. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. E, tuvaletler oradaymış. Hemen şu bayrağın göründüğü yerde. Bayrağı göremiyorsunuz. Yani şu karavandan bir sonra.
Bunlar
Hava serin şu an, müthiş bir hava var. Çok güzel. Şimdilik bu kadar. Şu kısım kaset boşaltma kısmı, ortak alan. Yine şurada var ortak alan. Buranın aynı şekilde bayan W C'si var. Burada bir yerden tuvaletimiz var. Temiz. Mis gibi. Banyo duşumuz var. Aktif kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Şurada yine bir tuvaletimiz var.
Peçetesine kadar var. Burada da lavabosu var. Her şey tertemiz, yerleri göstereyim. Pırıl pırıl. Biz de şimdi Bursa'ya doğru gideceğiz. Burası dediğim gibi ortak alan. Karavanlar orada. Giriş kısmı böyle. Yine bir ortak alan var burada. Şuradan meydandan göstereyim. Burada bir salıncağımız var. Aile modeli. Bir tane de şurada var. Ortak alan dediğim burası. Arabamız burada.